Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler programı sizler için şehir şehir gezdirmeye, gezdirirken bilgilendirmeye, bilgili, bilgilendirirken de sizleri sektörün önde gelen isimleriyle tanıştırmaya kaldığı yolculuktan devam ediyor. Peki biz bugün Şehirden Haberler ekibi olarak neredeyiz? Biz bugün sektörün önde gelen isimlerinden terzilik alanında faaliyetlerini sürdüren Sadık Bey'in yanındayız. Kendisiyle değerli röportajıma geçmeden önce Sadık Bey'i bir tanıyalım istiyoruz. Sadık Bey, programımıza tekrar hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkürler, siz de sağ olun. Siz de hoş geldiniz tekrardan buraya.
Teşekkür ederiz. Ee, tekrar teşekkür ederiz ki bizi e, arka platformda da çok güzel ağırladınız. Sizlerle çok güzel sohbetler ettik. İstiyoruz ki bu sohbetleri burada da sizlerle edelim. Sadık Bey kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Sadık Bey bin dokuz yüz seksen üç doğumlu, e, Şırnak Uludere e, nüfusa kayıtlı doğumludur. Ve yirmi yıl boyunca doksan beşten bu yana sektör içerisinde çalışmaktayım. Tekstil sektörüne farklı departmanlarından başlayıp ta ki askeri malzeme kısmına terzilikle burada başlayıp iki bin on dört yılından bu yana Uludere'de terzilik ve askeri malzeme konusunda her e, müşterimize hitap etmeye çalışıyor, çalışmaya e, hazırlanıyoruz. Birçok alanda da kendi üretimimiz olan fason yapmamız, e, yaptırmakla beraber son yıllarda, son dört beş yıl e, içerisinde günden güne daha müşteri kapasitemizin daha güvenilir, sağlam olduğunu ve biz e, her türlü malımızın arkasında, yaptığımız işin arkasında sadık, kendi ismimiz gibi işimizin arkasında sadık olmaya çalışmaya devam ediyoruz.
Sadık Bey diyor ki bizim gibi sadık e, olun ve bizi tercih edin diyor. E, Sadık Bey, aslında çok da güzel söylüyorsunuz tabii. Hani buraya baktığımız zaman e, çok fazla ürün yelpazelerimiz var, çok fazla çeşitliliklerimiz var. Lakin biz bunları biraz açalım istiyoruz ama öncesinde e, arka tarafta da konuşmuştuk, sizlere biraz bahsetmiştiniz. E, İstanbul'da da faaliyet gösteriyordunuz. İstanbul'dan Şırnak'a gelen yolculukta neler yaşandı? Burası nasıl açıldı? Bizlere bunlardan bahseder misiniz?
İstanbul'da yolculuğumuz bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul Gazi Osman Paşa'da bir firmada başladık, çıraklıkla başladık. Ee, orada iki yıl sonradan farklı bir e, atölyede devam ettim. Aradan farklı atölyelerle, e, X atölyelerle devam ettim. iki bin altı yılında İstanbul, e, İstanbul'da kendim atölye açarak orada dört yıllık bir kendi üretimimiz ve fason çalışma atölyemiz devam etmiştir. Ve aradan e, belli bir yıl sonradan işte köye dönüş şeylerinde ve buraya geldik. İstanbul'un havasından ve e, stresinden uzak, daha sakin, daha yaşam kalitesinin yüksek olduğu bir e, ilçemiz olan, küçük ve e, şirin, yani e, güzel bir yerde olan buraya karar verdim ve iki bin on dört yılında buraya gelip kendi alanımdaki e, terzilik işleriyle başladık. Tamirat işleriyle burada başlayıp e, iki bin on altı yılında askeri malzemeye başladık. iki bin askeri, on altıda askeri malzeme e, eksikliğini burada e, Farklı bir e, boyutunun burada malzeme eksikliğinin, burada güvenlik güçlerinin işte hizmet edebileceği, kontrol edebileceği ve bunun e, malzeme eksikliğinde departmanların eksik olduğunu fark ettik. Biz de bu boşluktan yararlanarak askeri malzeme dükkanımızı açtık, ufaktan başlayıp ve bugüne kadar günden güne daha iyi hizmet kalitesini verebilmek için farklı departmanlarda kendi üretimimiz, kendi e, yaptığımız ürünlerle, arkasında durduğumuz ürünlerle, yüzde yüz garanti verdiğimiz ürünlerle, fason yaptırdığımız ürünlerle beraber bir bazı ürünleri de dışarıdan almayla biz bu sektörde devam etmeye çalışıyoruz. Ve bu sektörde de bize güvenin müşterinin, bölgedeki müşterimizin e, güvenini, bizim hem müşterimize güveni ve bizim de aynı zamanda sağlam müşterimizin ve müşterimizin arkasında durmaya her zaman devam edeceğiz.
Peki Sadık Bey, çok güzel anlattınız gerçekten hikayenizi. Ee, buradaki ürün çeşitliliklerimiz, siz burada hem terzilik alanında faaliyet gösteriyorsunuz, e, hem de askeri malzemeler. Aynı zamanda üretim de sizde dediniz. Bu üretim sürecinden bize bahseder misiniz?
Bu üretim sürecinde bazı eksikleri başta biz mesela gördüğümüzde işte bir ürün hazır alırken o ürünün müşteriye uygun olmadığını fark ettik. Yani kalite konusunda bazı şeylerde biz de ne yaptık? Belli ürünlerde o kaliteyi daha yüksek tutmak için kendi e, üretimimize başlamış olduk. Örneğin belli bir e, uyku tulumu, gecelik uyku tulumlarını biz üretimine başladık. yüzde yüz su geçirmez, hava geçirmez, eksi müşterinin nasıl istiyorsa özel ısmarlama üzerine biz yapmaya başladık. Ve bundan da çok iyi bir başarı elde ettik. Bununla beraber farklı departmanlarda yani farklı ürünleri müşterinin e, hizmetine sunmaya başladık. Terzilik olduğu için ısmarlamaya girdiğinden dolayı müşteri nasıl istiyorsa ebatıydı, her şeydi, biz onunla ilgili biz üretimimizi yapıyoruz. Sadece hazırlık için.
Özel imalat.
Özel imalat yapıyoruz. Bunu e, daha iyi bir kalite, daha müşteri kapasitemizin arttığını ve zaman zaman geldiğinde biz müşterimize yetişemiyoruz bile. O da bayağı bir zaman alıyor. Sıra vermek zorunda kalıyoruz. Yani üretimimize. Çünkü çok seri üretim yapmak istemiyoruz. Özel üretim bizim için daha avantajlı. Hem bizim açımızdan hem müşterimizin kalitesi, e, kaliteye kavuşmasını açısından daha avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Sadık Bey, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle size çok teşekkür ediyoruz. Ee, burada sosyal medya platformlarımız var mı? Bir e, web sitemiz, internet sayfamız. Bize ve izleyicilerimize onlardan da bahsederseniz izleyicilerimiz de gerçekten e, bu güzel işletmeyi görsünler isteriz.
Şimdi bizim burada e, Instagram e, Sadık Terzi e, askeri malzemesi Instagram sayfamız da var. E, aynı şekilde de Sadık Terzi bizim Facebook e, sayfamız da var. Biz bunlarla iletişimde. Daha çok yani biz e, artık reklamda değil, bizim kendi ismimiz bölgemizde reklam olduğundan dolayı biz e, biraz daha böyle kendimizde, çünkü e, bölgemizin yüzde seksen oranında diyebiliriz ki, garanti verebiliriz ki bizi tanıyor ismimizden dolayı. Hem Sadık, işimizde sadık olduğumuz için, hem güvence verdiğimiz için biz burada daha iyi kalite yapmaya çalışıyoruz. Yani her yerde de bize ulaşılabilir. Sosyal medyada ulaşılabilir, farklı yer, departmanlarda, bölgede ulaşılabilir. Sorabilirler yani müşterilerimiz.
Reklamda biziz, işimizin sadığı da biziz dediniz. Ee, Sadık Bey, son olarak izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz ve e, bu sektörde rakip sektörlerimiz çok fazla tabii. E, sizi rakiplerinizden ayıran fark nedir?
Bizim e, rakiplerimizde ayıran fark şudur. Her bir mesleğin bir sırrı vardır. Bu sır da bizim ustalığımızdan, yani çekirdekten gelmemizden başlamıştır. Örneğin biz doksan beş yılından bu yana bu sektörün içerisindeyiz. Yani bizim müşterimiz buraya geldiği zaman buradan boş gitme gibi bir şey yok. Çünkü üzerindeki istediği kıyafeti biz ona sunmaya hazırlanıyoruz. Yani cevap vermeye hazırlanıyoruz. Belli yerlerde de biz bunu e, sır sırrımız vardır. Orada biz onu gizli tutmak zorunda kalıyoruz. E, müşteri de bizi e, ismimizden dolayı, ismimiz gibi sadık olmamızdan dolayı, müşterine sadık olduğundan dolayı, yedi yirmi dört saat hizmet verdiğimizden dolayı bizi tercih ediyor. Tercih eden bütün müşterilerimize buradan da sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Sadık Bey. Değerli izleyicilerimiz, Sadık Bey biz sadığız, reklam da biziz, sadık da biziz, güvenilirlik de biziz dedi. Çok da güzel söyledi. Sizler de Sadık Bey'i tercih etmek istiyorsanız e, işletmemize gelebilirsiniz. Sizleri misafir ederiz dedi Sadık Bey. Bizim bugünkü durağımız Şırnak Uludere'ydi. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.